Gönüllerince oyunlar oynadılar, doyasıya eğlendiler. Onlarca genç Uluslararası Gençlik Günü'nde Esenler 15 Temmuz Millet Bahçesi'nde buluştu.
Seni en çok ne eğlendiriyor?
Bisiklet sürenler, yani bisikletçiler çok güzel hareketler yapıyorlar. Tebrik ediyorum kendilerini.
Ben en çok parkuru sevdim ve böyle basketbolcuların güzel hareket yapmasını sevdim. Beni güzel eğlendirdiler. Ben parkura yarışacağım. İnşallah da tableti ben almayı düşünüyorum.
Mavi takım yine geride kaldı. Kırmızı takım önde götürüyor.
Eğitim için yurt dışından gelip Türkiye'yi tercih eden gençler de etkinlikteydi.
Uluslararası maç turnuva için buraya geldik. Şimdiye kadar her şey çok güzel oldu. Herkesin, özellikle çocukların zor bir pandemiden sonra eğlendiği için çok görmek çok güzeldir yani.
Ben öncelikle futbol maçı için geldim. Ama geldikten sonra bayağı bir etkili var. Bir de eğlendim. Biraz önce burada PlayStation oynuyordum.
Etkinliğin en çok rağbet gören alanı işte burası oldu. Bu yaşam mücadelesi parkurunda çocuklar kıyasıya yarıştı.
Olmadı, olmadı, devam.
Güzel geçti, çok heyecanlıydı. Yorulduk vallahi, hava da sıcak. Güzel geçti yani.
En çok hangi yerde zorlandın?
Sürünme parkurunda.
Hadi kızım, hadi. Hadi kızım.
En çok sürünmede zorlandım. Atışlarda da biraz şeydim ama hızlı koştum.
Gençlerin gününde birbirinden renkli ve eğlenceli etkinlikler yer aldı. Kimi radyo programına konuk oldu, kimi ok attı.
Mavi takım yine geride kaldı. Kırmızı takım önde götürüyor.
İstediğin yere tam gitmiyor ama sonunda güzel atılıyor. 10 numarayı vurmaya çalışıyor ama plastik olduğu için tam iyi yere atılmıyor.
Gün boyu süren etkinlikte spor müsabakaları, bilgi yarışmaları, söyleşiler ve atölye çalışmaları yapıldı. Gençlere sürpriz hediyeler dağıtıldı.